Where are you from?
İstanbul.
İstanbul.
Hmm, bunlar böyle turkuaz rengi çok güzel. Sandıklar. İran'da böyle el işleri çok oluyor. Abi o kim?
İsa, İsa.
İsa. Ha.
Hazreti İsa aleyhisselam.
Ben, aha, İsa. Çok ilginç. O Hazreti İsa'ymış. Ben sokakta giderken dikkatimi çekti.
Hazreti Meryem.
Ha, Ana Meryem.
Ha.
Ana Meryem. Kutsal Meryem. Evet. Sen Türkçeni nasıl öğrendin?
Türkiye bu pazarda.
Pazarda öğrendin. Yani Türk, yani pazarda Türkler çok, onlardan Türkçe öğrendin. Oh, hepsi halı, hepsi halı. İran'ın hem halısı hem kumaşı çok iyi olur. Bunların hepsi siyah çadır, hepsi. Ve İran'ın dini kısmı kadınlar bunu çok kullanırlar. Bu hediyeyi anneme aldım. Umarım beğenir. Böyle gördüğünüz gibi bir altın bileziktir. Üzerlik süslediler. Üzerlik yandırmak, yıkmak İran'da da raiç. Bu ne?
Yusuf و Züleyha.
Yusuf ve Züleyha. Ha. Bu Züleyha mı?
Yeah.
Evet. Çok ilginç. Hazreti İbrahim.
Yes, yes, yes. Hazreti İbrahim.
Hazreti İbrahim.
İsmail.
Ve oğlu İsmail kurban.
İsmail. Yes, yes, yes.
Aa.
This Fereşte.
Melek.
Melek.
Allah selamet eləsin.
Gördüm burada.
Sən də get işuğa yetiş.
Ha.
Burada halı bazarı, parça bazarı, kumaş.
Kumaş, kumaş.
Ha? Oradan da doğru vuracaqsan Kızıl bazarına, köynək, paltar, hamısı.
Altın, altın Evet.
Ha, Allah sağ. Buradan getsən rahat tərsən. Bu bazarın göbəginə gedir buradan.
Evet. Muhtemelen gelinlik için kullanırlar bunları. Bunu çok sevdim. Harikadır. Bu da La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Şad başın.
Şad başın.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Teşekkürler. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda İran'ın başkenti Tahran'daki Kapalı Çarşı'ya gittim ve İran'ın halılarını, kumaşlarını ve altınlarının videosunu çektim. Umarım videoyu sonuna kadar izleyip ve beğenirsiniz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayınız.
Set üç yüz elli bin. üç yüz elli bin. İran daha ucuz.
بفرمایید.
Hmm, ver. Ve böyle turkuaz rengi çok güzel.
Sana.
Bakıyorum, bakıyorum.
Welcome.
Bakıyorum.
Aa, Türkçe.
Ha, Türkücü.
Hoş gelmişsiniz.
Fiyatları kaç?
Bunlar Bakır olurmuş. Bu Bakır.
Bakır, evet, bakır, evet. Evet. İran'a ait, evet. İran'ın geleneksel sanatları.
İran adı. Ha, el işinidir.
El işidir, evet.
El iş.
El yapımı, sağ ol.
Evet.
Bunlar ne abi? Bronz mu?
Bunlar da hamısı el işindir.
Ha. Evet. Teşekkürler.
Hadi söyle bye.
Aa. Aa. Sandıklar. İran'da böyle el işleri çok oluyor. Gitmek zorundayım. Böyle yastıklar var. İran'da bunlara terme diyorlar.
Abi Türkçe biliyor musun? Türkü biliyor musun?
English.
Türk ne?
Turk.
Ee, silk.
Uh, yeah.
Silk.
Yeah.
How much?
Dollar, تومان, real, euro.
Lira.
Li
Türk lira. Ama böyle dolar, dolar ben e, izleyenler bilsin.
dollar.
Bu Yezd'e ait mi? Ben bunu Yezd'de gördüm.
Yeah, yeah, yeah.
Yezd. Siz Yezdili misiniz?
Dollar.
yirmi dolar. Evet. Fiyatı daha uygun. Evet.
This and
Aa.
sixty percent silk.
Silk.
sixty percent.
sixty. Aha.
one thousand percent.
Thousand percent. Çok yumuşak. Çok zarafetli.
fifty dollar.
fifty dolar. Evet. Teşekkür. Teşekkür.
This polyester, ten dollar.
Ten dollar. Polyester.
Uh,
Tabii silk.
yeah. Tabii.
Silk Persian Abrisham.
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 Abrisham. Evet. Thank you.
Uh, silk.
Teşekkürler. Silk. Yazd.
Yes, made yes.
Made in Yazd. So very beautiful city. Thank you. Öyle. Orada yerler var. Üzerlik süslediler. Üzerlik yandırmak, yıkmak İran'da da raiç. Hello. Second video.
Yes, you can.
Türkü biliyor musunuz?
Yeah.
Türkü biliyorsun.
نه, Türkçe bilmiyorum.
Ee, Türkü bilmiyorsun. Aa, evet. Ee, silk.
Silk wool.
Silk and wool, this mixed carpet.
Ha, silk food. Aa, how much?
In dollar or in dollar?
Dollar, dollar. Hmm. Çok güzel. İran'ın o geleneksel desenlerini çizmişler. Tüm ipek, tüm ipek. Aa, çok güzel. İran bu el yapımı işlerde
Five hundred dollar.
five hundred dollar.
Five hundred dollar.
Aa, five hundred dollar. Hmm, hmm.
Uh, for uh, vlogger.
For what?
Vlogger, vlogger.
You buy carpet?
Carpet. I İran'ın carpet.
Iranian carpet. This is from Tabriz.
Tabriz carpet.
Yeah.
Uh, I see uh, this design in Tabriz. Uh, yesterday I, I was Tabriz.
Yes, this is. Yeah. Did you wanna see all of them?
See, okay. Ah. Mm-hmm.
Where are you from?
Uh, İstanbul.
İstanbul.
Türkiye. Uh, you're welcome.
You're welcome.
Thank you. Hoş geldiniz. Ha. <laughs>
Hoş geldiniz.
Tabriz çok Türk.
Yes.
Tabriz'de e, e, I speak Turkish in in avenue.
Turkish, a little. Yeah.
Uh, enough, enough, enough. Enough.
یه کارت هم بده.
Evet. Abi işin gücün olsa git yani beni bekleme burada.
Ha, sağ olasın.
Ben seni yordum burada.
Ha, Allah selamet eləsin. Sen de get işuğa yetiş.
Ha.
Burada halı pazarı, parça pazarı, kumaş.
Kumaş, kumaş.
Ha. Oradan da doğru vuracaksan Kızıl Pazarına, köynək, paltar, hamısı.
Altın par, altın para.
Ha, Allah sağ.
Evet.
Buradan geçsen rahat edersen bu pazarın göbeğine gedir buradan.
Evet. Yani bu aşağıya bir gideyim, ineyim sanırım.
Ha ha, get get. Mesela güle güle.
Teşekkür, memnun oldum.
Kurbanım, hoş geldin.
Hello. Uh, can you check video? I, video from Iran carpet.
Never mind.
Ha, sorun yok. Teşekkürler. Siz Türk'ü bilir misin? Türk'ü bilir misin?
No, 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 no.
Ha, ben Təbriz, İstanbul geldim. İşte, Təbriz, İran. Teşekkür. Bu e, İran'ın eski Hahameneşi.
Kuroş, yeah.
Evet, Kuroş.
Kuroş.
Kuroş-ı Kebir.
Yeah.
Evet. Bu Kuroş-ı Kebir İran'da bunu çok seviyorlar. Bu da La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bunlar.
درب کعبه.
Aha, e, Kabe'nin kapısı mı? Çok güzel. Kabe'nin altın kapısını çok güzel çıkartmışlar. E, silk mi? Silk.
This, this, this.
Ha, bu ne?
Yusuf و Züleyha.
Yusuf ve Züleyha. Ha, bu Züleyha mı?
Ya.
Evet. Çok ilginç. Bu İran
دختر انار.
Anar kızı, nar kızı, nar kızı. İran'da nara anar diyorlar.
İstanbul بازار.
İstanbul Sultanahmet Camii. Ee, çok güzel. Sultanahmet. Bunu çok sevdim. Yani Old İstanbul.
Yes, yes.
Old yani İstanbul uh, now very different, very different.
Yes.
Very technology şu an İstanbul. Bunlar kim? <laughs> Anne ve kızı. Ee, bu
İbrahim.
Hazreti İbrahim.
Yes, yes, yes. Hazreti İbrahim.
Hazreti İbrahim.
İsmail.
Ve oğlu İsmail kurban.
İsmail. Yes, yes, yes.
Aa,
This فرشته.
Melek.
Melek. این پیچاق yok.
Bıçak yok, sağ ol.
Bebeği, bebeği.
Evet.
Bebeği gel.
Evet, o Müslümanlar kurban bayramı oluyor ya, kurban koyun kesiyorlar.
Yes, yes. Right. Yes.
Evet, bun, bundan gelmiş.
Yes.
Evet. Bu Fransa, Fransa.
Yes, فرانسه.
Abi, o kim?
İsa, İsa.
İsa, ha.
Hazreti İsa aleyhisselam.
Ben aha, İsa. Çok ilginç. O Hazreti İsa'ymış. Ben sokakta giderken dikkatimi çekti.
Hazreti Meryem.
Ha, Ana Meryem.
Ne.
Ana Meryem. Kutsal Meryem. Evet.
Evet.
Hristiyanlara çok kutsal. At,
Minyatür, دود اسب.
asp. İran'da ata asp diyorlar.
Ah, اسب.
Ha. Bu çok minyatür.
Minyatür. Iranian miniature.
İranian yani İran minyatürü. İranlar minyatürde de çok e, önem veriyorlar. İlginç bunlar. Kaçar dönemi, İran Kaçar.
Yes, yes.
Azeri.
Ah.
Azeri e, lebas.
بله، آذر. بله.
Hmm. Ha, şapka.
Family, yes, yes.
Ben, ha.
Family آذری.
E, bu da bir Azeri ailenin hep bunların hepsi halı. Hepsini ipekle dokumuşlar. Aha.
خب این طرف بیاین.
Aha.
Family lion.
Ha, burada bir aslan çizmişler. İran'da genel olarak inek, aslan ve at çok, yani desenlerde çok görebilirsiniz.
طوطی.
Aha, papat papatya kuşu. Bunlar da güller, çiçekler. Aha. Bu çok ilginç. Bunu da çok sevdim.
Ha. Miniatür.
Miniatür, Iranian miniature.
Miniatür, This is Fransa.
Yes. Yes, بله فرانسه.
Fransız kıyafet.
در دربار فرانسه، دربار لویی.
Aha, Fransa'nın Louis padişahı. Evet. Ha, işte dedim inek mi? İran'da öyle inek.
Yeah.
İran'da gav diyorlar. Gav, asp, ata asp diyorlar. Ee, aslana şir diyorlar İranlılar. Bu üç hayvan tüm İran'ın hem heykellerinde hem asar tarihi yerlerinde hem halılarında kesin görebilirsiniz. Abi teşekkür ederim.
خواهش داشتم؟
İstersen foto sorun olsa çekmeyeyim.
خواهش خواهش.
Çekmeyeyim videonu.
عیب یوخ.
Adınız ne oldu? İsminiz Esm.
خواهش. من هوشیار.
Huşyar. Mister Mister Huşyar.
هوشیار. ابراهیم هوشیار.
Uh, nice to meet you. You are from Tehran.
Yes, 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 from Tehran.
Uh, so uh, thank you for uh,
شاد باشین.
şad başın.
خوش گلدی.
Hoş geldin. Teşekkürler. Burası da halı. Saray-ı Ekberiye. Sarı koyurlar ki sen. Hepsi halı burası.
الان من وایسم اینجا. آره اونجا باش. باش خدا. من مغازه‌ده bu vardı burada.
Dükkanın var, halı dükkanın var.
Dükkanı vardı. Buradadır. Burada değil.
Ha.
Bir tanıyam getir orada.
Evet. Azeri misin?
Mən də Ka Kaşandır. Mən Kaşandır, ولی Azəri bilirəm təqribən.
Kaşan.
Ama Kaşan, mən Kaşani değil. Kaşan tanıyıram harada.
Kaşan eski tarihi bir yerde.
Ya yaxçı. Kaşan bu yaxçıdır.
Kaşan'ın halıları da çok me meşhur.
Kaşan be, be, təqribən iki saat var.
Kumdan aşağılık, kumdan aşağılık.
İki, ya iki saat var, vardı orada. Yaxçıdır. Qədimi də xanədə qədimi çox xanədə qədimi.
Tarihi yerler, eski evler.
Ya tarixi də var. A ya.
Sen Türkçeni nasıl öğrendin?
To Türkiye bu bazarda.
Pazarda öğrendin. Yani Türk, yani pazarda Türkler çok, onlardan Türkçe öğrendin.
Salam qurbanı. Gel buraya buradadır gel. Bu da mağaza mənim var. Bir video getir. Burada. Macid الان میام مجید. برید اومدم اومدم. دو دقیقه دو دقیقه.
Evet. Buranın hepsi halı, hepsi halı.
Burada mən mağazada.
Ee, vizit kartın var mı?
Instagram'ım var.
Instagram'ın var.
Ya.
Yaz bana yaz. Ben şu an internete bağlanamıyorum. Otelde bağlanıyorum.
Yok, gedi otel bu yaxşıdır.
Hı.
Foto foto ay behter.
Foto burada düşür. Ee, YouTube'da yükleyeceğim.
Just
Görerler İstanbul'da.
gir.
Tutarlar.
I think uh, uh, my photo did Instagram.
Ee, foto yani, hı hı.
Instagram.
Reza.
Arkadaşlar gördüğünüz Reza Salehi Tehran'ın büyük pazarında halı dükkanı var.
Ay, evet. Salehi. Ya bu da. Burada.
Evet, Reza Salehi.
Reza Salehi. Right.
Evet, rug. Burada e, halı satıyor.
Right, right.
Eğer isterseniz page'in abone olun, follow edin. Evet. İstanbul'da Kapalı Çarşı'da bir halı isteyenler kesin bu Instagram page'ine varsınlar. Evet. Çok güzel İran halıları var. Evet.
Burada vardı. Bak.
Evet, ben senin reklamı ederim. Evet.
Reza Salehi.
Reza Salehi. Evet.
Çok memnun.
Teşekkür, teşekkür.
Mənə bax həmşəri.
Hı.
Gedim, get come, come to my guest your lunch.
Ah, thank you, thank you.
Go come back.
I have hotel.
I hotel.
I have hotel.
Nice meet you.
Hotel.
My Reza.
Ee,
İşim var bu Tehran'da benim zəhmi.
ben oh, hepsi halı, hepsi halı. Gel, gel, gel. Evet, bu Ay Reza Salih'in dükkanı burası. Instagram page'ini de size gösterdim. Böyle halılar var. İran'ın eski ve geleneksel halıları var. Özellikle Kaşan halısı getiriyor.
Hamısını dəstbafdır.
Evet, her el iş yapımıdır.
Tamam.
İran'ın
می‌تونیم به ترکیه هم بفرستیم.
evet, Türkiye'de göndermek imkanımız var. İstanbul'a gönderebilirsiniz. Eğer ister misiniz o Instagram page'ine ulaşabilirsiniz.
Thank you so much.
Thank you so much. Bir dakika. İran'da siyah çadır diyorlar. Siyah çadır.
What's your name?
Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ben içeri gitmiyorum. Böyle kumaşlar oluyor. Video. İran'ın hem halısı hem kumaşı çok iyi olur. Ee, abi, Türkü biliyor musunuz Türkü? Türk müsünüz?
ترکی
Ha, bilmiyoruz.
ترکی می متوجه میشی؟ می‌دونی جواب بدی خب؟
Siz İran Türk müsünüz? Evet.
Evet.
Ha, haralı, nereli?
Maku.
Ben Bakü'den geldim.
Xoy.
Bazargan Maku'dan girdim İran'a ben. İstanbul'dan geldim ben.
Oldu.
Hı. Maku, Bazargan gittim. Maku, Maku'dan gittim Təbriz'e.
Bildim. Bildim harada.
Təbriz'e geldim. Sen Makulu musun?
Bəli.
Kürt müsün, Türk müsün? Sen Türk müsün?
Türk mü? Bəli.
Orada karışık Türk, Kürt var.
Bəli.
Ama genel olarak Türk çok olur.
Hə, o, çok gəliblər.
Türk çok olur. Hı. Yani Türkiye'ye geldin mi?
Mən yok.
Hiç gitmedin.
Yok.
Tüm yere pazarda çalıştın.
Evet.
Evet geldim. Bugün geldim kumaşlardan bir video çekeyim. Nedir bu kumaşlar pazarıdır.
Eyb eləməz.
Nedir bir, bir video çekim o için.
Eybi yok.
Sadece böyle siyah çadır diyorlar İran'da, evet.
Evet.
Ee, kadınlar çarşaf olur, örtür üzerlerine namaz kılıyorlar.
Evet. Bəli.
Öyle. Ha, hicaplı kadınlar genel olarak. Evet kardeş sen rahat ol, işine bak. Teşekkürler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bunların hepsi siyah çadır. Hepsi. Ve İran'ın dini kısmı kadınlar bunu çok kullanırlar. Abi teşekkürler. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Şimdi burada ben video çekiyorum. Video. Türkü bilir misin? Ha, bilir misin?
Bilirim.
Evet. Azeri misin? İran Azeri Türk müsün?
Erdebil.
Ha, parça diyorsun değil mi?
Ha.
İran'da kumaşa parça diyorlar. Böyle. Bunlar. Böyle. Çektim böyle. Öyle biraz gelinlik için kullanırlar. Çok böyle muhtemelen gelinlik için kullanırlar bunları. Böyle. Bunu çok sevdim. Harikadır. Evet. Evet. Abi kolay gelsin. Teşekkürler. Arkadaşlar burası Kuyumcular Sokakı. Sokak ayaktan başa kadar kuyumcuyla dolu. Aa.
Arkadaşlar, İran'dayken altın pazarından bir hediyelik aldım. Kuyumcu video çekmeme izin vermedi. Bu hediyeyi anneme aldım. Umarım beğenir. Böyle gördüğünüz gibi bir altın bileziktir. Yaklaşık beş gram ağırlığında. Bir hafta önce İran'dan yaklaşık yirmi iki bin Türk lirasına aldım. Lütfen yorumlarda yazın. İran'da altın ucuz mu yoksa Türkiye'de mi daha ucuz?
یک دو سیزده می‌بریم دوازده تا.
بله.
اینو برگشت
چطوری؟
بازار خرابه یه با هم.
<laughs> یه صد زمان می‌خرید کنیم.